Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Kanalıma video beğenirseniz çok sevinirim. O zaman hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk önce buradaki ödülleri alacağız. Telefon bu arada aşırı titriyor. Alsana oğlum. Neyse, hadi o zaman ilk maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle başlayalım. Ha, başladık. Büyücüyü bas, büyücü, büyücü. Ama büyücüyü basamıyoruz iksirimiz yok. Tamam, büyücüyü basalım şimdi. Ateşleri göklerine sokalım adamların, neyse. Şöyle. La savaş destesi falan yapacağız oğlum. Bir sürü karakter açacağız bu bölümde. Yani bayağı iyiyiz arkadaşlar. Şöyle. Oğlum ya bak ama iksirler çok yavaş doluyor. Ben ne yapayım ya? Benim ablam da bir aralar Clash Royale oynuyordu ama bıraktı. Osur osur. Evet arkadaşlar. Osur osur ağlamayı bıraktım. Ama çok şükür bıraktım. Şöyle ateş ruhunu da basalım bir. Tek kullanımlık ha. Lan ne oluyor? Oğlum, bekle bekle. Bir aralar anam nefesim kesildi lan. Kuleyi aldık ya, şimdi kaşınmaya başladı bu rakip. Alev topumuz var ama boşuna harcamıyoruz. Oğlum adam ol bak. Kesin karşılık verecek hemen. Ateş ruhu. Ateş ruhu bu kadar az vurmamalı bence. Zaten uzatmalar olduğundan bir şey olmaz. Şöyle mini Pekka'yı da basalım. Abi büyücü basacaktım normalde ama büyücünün canı çok az olduğundan büyücü dayanamazdı. Ama ben 10 saniye falan kaldı sanıyordum ya. 30 saniye. Ateş ruhu. Yes. Oğlum bak. Benden bir tane daha kale alırsan senin var ya o... Neyse. Sövmek istemiyorum. Evet. Huh.
Kazandım. Kazandım oğlum, boşuna uğraşma. Evet, şöyle ana menüye gidelim hemen de. Buraları zaten kesmeme gerek var. Evet arkadaşlar, şöyle yüklenelim. RDR gibi bir şey değil ki bu. Neden bu kadar yavaş yükleniyor ya? Bekle, bu ne? Ödülünü seç. Bu ne oğlum? Bunların ikisi de yeni mi? Bu ne la? Buna basalım var ya, çok merak ettim yarasalar. Bak ben bunun ismini tahmin ettim ama ya. Kesin bok gibi bir şeydir dedim. Ya Vivo aldığımda yemin ediyorum pişman oldum ya. Ben bu telefon markasını kullandığımda pişmanım yani. Oğlum açılsana. Açıl la. Gerizekalı. 2 saat açılmadı, sinir etti beni gerizekalı. Bunu da alalım. Ödül alındı. Bok alındı lan. Hadi aç. Açsana oğlum bak. Beni sinir etme, ben Karadeniz. Oğlum aynen Karadenizliyim ama aç yani. Karadeniz'de değilim de aç. Sinir etme beni. Sinir olunca ben bir şey çok fena söverim ha. Yani dayanamazsın. Saçının kılığına kadar saçının kepeğine kadar söverim ben seni. Sonunda ihtiyacım olan bir kart be. Sonunda. Lanet olası karaktere karşılık vermek için mükemmel bir şey bu. Yarasalar çok iyi bir şey bu arada. Görünüşünden belli zaten bu lanet olası karaktere çok gıcık oluyordum. Yakından vuruyor ama yani dezavantajı yok gibi. Baksana. Bunu 7. seviyeye basınca çok güzel hissedeceğim yani. Gece uyuyacağım ben. Gece huzurlu huzurlu uyuyacağım. Hatta belki osur osur ağlarım. Mutluluktan osur osur ağlayabilirim ama. Bilgi şuradan Joker kart aktaralım ya. Ama ne bok değiştik şimdi, elektro ruhmuş bilmem neymiş. Neyse yarasalar. Bak, alev topu lazım oluyor. Aa. Çok şey oldu ama ya. Çok kararsız kaldım şu an. Şövalye gerekli oluyor. İskelet ejderhalar zaten gerekli.
Goblin kafesi falan. Biz herhalde alev topuna gidelim ya. Evet. Ben neden bu kadar çok oyalandım burada ya? Şunu da bir açalım şöyle. 6000 mi? Yuh ama ya. Benim neden bu kadar çok param var? Neyse girelim bir. Yeter ya. Evet arkadaşlar girdik. Yarasalar. Bol şans. Sana da bol gerizekalılık. O yarasaları yükseltince bayağı işe yarar ha. Ben yani anladım bunu. Kesin bilgi. Yani goblinler gibi bir şey ama yani çok işimize yarayabilir. Mesela şu lanet olası yakıncı karakteri yani karşılık olarak kullanabiliriz. O yüzden bayağı iyi bir şey. İskelet ejderhalar. İskelet! Keşke bunlar 7 seviye olmasaydı ya. Ama goblinlerin bir başka şeyi yani. Bir başka versiyonu. Evet. Şöyle büyücüyü basalım. Büyücüyü. Büyücü senin ağzına etsin birader. Şövalye. Yani ben bir şey savunmak istediğimde her şeyi basıyorum. Şövalye bile basabiliyorum ama oysa ki basılmaması gerekiyor. Basacak kart bulamayınca yani ben basıyorum. Öyle yani. Ne birisi. Ne? Benim dedem mini Pekka'yı diyen kuzenim 2.8 Allah belanı vermiş. Ya cidden ne alaka ki yani? Uhu! Umarım öldürürsün kasayı gerizekalı. Öldüremezsen de rakip takım bizim kasamızı öldüremezsin. Ya da kalemizi. Kaleyi savun lan gerizekalı. Her şey 2x olunca ben çok rahatlıyorum ha. 2x iksir, 2x iksir falan. Ben niye konuşamıyorum ya? Ben ama çok rahatlarım. Ne oluyor ya? Hadi o ana kuleye saldırın aslanlarım. Hadi be. Yarasalar. Yarasalar senin dikkatin niye dağılmıyor ya? Ben yemin ediyorum böyle bir karakter görmedim hayatımda ya. Çok sabote edici bir tane karakter yani. Yani bana bu kart lazım değil ama. Neyse kazanmayacak ama boşuna uğraşmasın rakip takımla.
Neyse iyi oyundu diyeyim, adam üzülmesin yani. Şöyle girelim. Yemin ediyorum ama bazen beni oyun çok sinir ediyor ya. Bak mesela bu kutuları neden böyle boşu boşuna beni hevesleyip ondan sonra 400 altın verirsin ya. Yeter. Ama altın da gerekli. Var ya bak ben Brawl Stars'ta bu kadar çok altın şey yani. Ben Brawl Stars'ta bile bu kadar çok altınım yoktu. Ben niye konuşamıyorum lan? Şuradan alayım şöyle sandığımı. Sandığımı almayı unutmuşum. Altın verme bana, gebertirim. Oha Joker kaç. Gerizekalısın ya. Haban mı? Oğlum haban ne? Bak gerizekalı gerizekalı şeyler verme. Ben Türk'üm ama. Bomba kulesi mi? 100 tane bak. Neyse iyi bir kutu açılımıydı en azından. Yani en şanslı kutu açılımı değil ama. Kule prensi bu ne? Bunu kullanabiliriz aslında. Zaten kullanıyormuşuz. Yemin ediyorum benden gerizekalısı yok. <coughs> Şuradan bir karakterlerimizi yükseltelim. Yeni geldi zaten bu da. Ama bak yeni karakter geldikçe ben bu karakterleri yani yükseltmekte zorluk çekiyorum abi. Bir de yani karar veremiyorum ki hangi kartla değiştireyim. Çok iyi kartlarım var benim. Ama sanki ateş ruhuna ihtiyacımız yokmuş gibi hissediyorum ya. Acaba onu çıkarsak mı? Babaannemi oyuna neden koydunuz lan gerizekalılar? Oğlum harbiden babaanneme benziyor ya. Şalı falan var. Oğlum bu tip ne Allah aşkına, gece görsem korkarım ya. Yemin ediyorum şekle şemale bak ya. Neyse şöyle bir girelim. Evet yine klasik Clash Royale maçlarından biri olabilir bu. Yani oyunu falan hackleyeceğimi düşünmüyorum açıkçası. Maymun zekasına 37.000 TL veren ben. Oğlum o ben değil, Çaycan'dı. Ama vermedi çünkü Sigma. Sigma, Sigma boy, Sigma. Lan ölüyor. Evet. Ne bok gibi bir maç yani. Böyle maç mı olur ya? Yine sıçmışlar içine. Hayır ya, hayır ya. Kulem gidecek. Oğlum Oğlum benim bir tane mal kuzenim var. O diyor ki Mini Pekka benim dedemdi. Oğlum Mini Pekka senin dedense Şövalye de benim ebem amına. Yani çok saçma bir şey değil mi? Bunun yalan olduğunu emzikli bebek bile anlar ya. Yani emzikli bebek bu oyunu bilmiyor ama yani. Anlar yani, bir oyundan esinlenmiş bir tane gerizekalının. O karakter benim ebemdi demesi çok garip değil mi ya? Yemin ediyorum böyle yalan olur mu birader? Olmaz olsun ama olur mu da yani? Şuraya bak, büyücü bassam var ya çok iyi olurdu. İskelet ejderhası. Ağzımıza ettiler. Ne olur beni kurtar. Takım tutmuyorum arkadaşlar. Bok gibi. Oğlum bunun videoyla ne alakası var? Yemin ediyorum ben de iyice saçmaladım ya. <coughs> Ne oldu böyle dikkatin dağılır işte geri zekalı. Tabutta yatar gibi geri zekalı ya. Oğlum 2 seviye falan mı ya? Savaşları neden bu kadar az vuruyor ya? Valla büyücü falan basalım şöyle. O sırada arkadaşımın abisi. Oğlum şunu alacağım bitecek ya. Hı ananı. Alacaktım ya. Neyse, beni sinir eden maçlar genelde oluyor. Savunma. Alalım şunu da. Alsana oğlum. Bekle. Sakin kalmaya çalışıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.